Sevgili izleyenler, Çarşı Çarşı Anadolu ekibi olarak programımızın bu bölümünde çok enteresan bir yere geldik. Yani gelince oldukça etkilendik. Güzel bir bahçe. Bahçede sanat eserleri var adeta. Bakın sevgili Abzer, şöyle güzel bir nedir bakıyorum, ben de yaklaşmak istiyorum. Az sonra oraya da geçeceğiz. Çift sürüyor, çiftçi tarlayı sürüyor. Güzelce yapılmış bir eser, çalışma. Bu bahçenin her tarafı bu eserlerle dolu. Bakın ben şu anda bir aslanın yanındayım. Açmış böyle ağzını. Bahçenin her tarafında var. Ama bu bölgenin, bu bahçenin çok özel bir niteliği var. Bakın az önce sevgili Abzer gösterdi size. Kuş evleri, çok enteresan kuş evleri yapılmış. Bunlar bir sanat eseri adeta. Tabii bunu yapan mutlaka hayvan sevgisiyle dopdolu bir insan. Biz o insanı tanımaya çalışacağız. Şimdi bahçeden içeri doğru giriyoruz. Her taraf kuş evleriyle dolu. Hemen böyle bulunduğumuz yolun hemen kenar kısmında da yapılmış böyle kuş evleri. Zannediyorum Fenerbahçeli olsa <laughs> gerek. Böyle rengarenk sarı lacivertler dizilmiş. Bunlar herhalde sipariş üzerine yapılmış. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi ben bunları niye konuşuyorum? Bu işlerin mimarı, ressamı, bu işlerin zanaatkarı var yanımızda. Efendim merhabalar.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Şimdi ben bu bahçeden çok etkilendim. Haberiniz olsun.
Evet, evet.
Şöyle hemen bir görücü usulü gözden geçirdik. Bakın yukarıdaki leyleği de hiç görmemiştim. Leylek harika duruyor orada. O nasıl bir güzellik. Efendim merhabalar. Önce sizi bir tanıyalım.
Merhaba. Evet, ben Kenan Durgun. 45 sene belediye işhanında, şehir merkezinde manifaturacılık yaptım. Aşağı yukarı 10 senedir emekli oldum. Herhangi bir işe yaramadım. <laughs> Bu bahçeyi şey yaptım. Boş bir tarlaydı bura. Bura işte aşağı yukarı 3-4 sene içerisinde yeşillendirdik, bu hale getirdik. Bir de bizim çocukluğumuzda hayvanlarla iç içe yaşadık. Kuşlarla, kedilerle, ondan sonra her baharda leylek gelir, baharın geldiğini öyle bilirdik.
Evet, aslen Malatya'nın neresindesiniz?
Malatya'nın Yeşilyurt.
Yeşilyurt.
Evet.
Tabii siz doğanın en güzel bahşedildiği bir bölgede yaşamışsınız.
Evet, evet,
Yeşilyurt denilince akla temiz hava, yeşillik geliyor, bol su geliyor, nezih insanlar geliyor.
evet. Çok teşekkür ederim. Şimdi babam Sümerbank fabrikasında işçi olarak çalışıyordu. Ondan sonra gidiş gelişten kurtulmak için burada küçük bir ev ayarlamıştı. Aşağı yukarı 65 senedir biz Malatya'da oturuyoruz.
Ve çocukluğumuz hep hayvanlarla iç içe geçti. Kuzu beslerdik, evimizde küçük köpek yavrusu beslerdik. Kedi eksik değildi. Muhakkak kedi bulunurdu. Kedi soğuğa dayanıksızdır. Köpek gibi değil, değil.
Köpek gibi değildir. Doğru.
He.
Evet.
Geceleri tabii evlerimiz sobalı olduğu için gece soba sönüyor, üşürlerdi. Yattığımız yerde yorganın arasına gelir girerlerdi. Onlarla artık biz içli dışlı olmuştuk. Baharın geldiğini biz leyleklerden bilirdik demiştim. Onun için buraya leylek de şey yaptım. Aslında uygun olsun diye güzel bir çatı yaptım. Leylek yuvası şey yaptık. Ve gelip geçenin çok da dikkatini çekiyor. Güzel bir görüntü.
İsterseniz bahçeye geçelim. Bahçede daha değişik şeyler var.
Evet, evet.
Sonra buraya geleceğiz sevgili Kenan Bey. Güzel de çalışmışsınız. Burada da bir güzel bir salıncak var. Evet. Bundan daha sonra bir sallanalım. Şimdi bahçedeyiz efendim. <laughs> Tabii Kenan Bey istemiş ki bir zamanlar yaşadığı Yeşilyurt'u canlandırmak istemiş aslında burada, değil mi?
Evet, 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 evet.
Bir taraftan bakın burada ne oluyor efendim? Burayı bir açıklayın bize.
Şimdi
Evet.
aşağı yukarı her evde eskiden bir ahır, ondan sonra inek, affedersiniz eşek, can yoldaşı denirdi, vardı.
Evet. Evet. Vardı. Vardı, değil mi?
Ondan sonra kuzu falan vardı, evet.
Bulunurdu. Evet. Şimdi her evde var. Şimdi tabii olanlar bunlar ama bu bir nedir? Burada bir mizansen var. İşte süt taze taze sağılırmış, değil mi efendim?
Evet.
Tabii çoban köpeği mutlaka varmış.
Şimdi gerçeğini getirmemiz, beslememiz buralarda mümkün olmadığı için şeylerini, heykellerini yaptırdım.
Nasıl yaptırdınız dışarıya?
Evet, evet. Şimdi kadın süt sağıyor. Ondan sonra köpek evi besliyor. Biz çocukken motorize şimdiki gibi yoktu.
Evet.
Aşağı yukarı hiç denilecek kadar yoktu. Öküzler, atlar tarlayı sürerlerdi. Onları sembolize etmek için at getirdim.
At getirmişsin.
At getirdim arkasında.
Hatta birebir orijinaliyle aynı gibi duruyor.
Evet, evet. Büyüklükler aynı.
Evet, şöyle bir yanına gidelim Kenan Bey. Ben çok seviyorum. Yani bakın yerde de bir kaplumbağa var. <laughs> Kaplumbağa var. Abzer, aman dikkat et. Canlı olabilir, haberin olsun. Evet, geldik böyle. Mehmet Efendi burada, tarlada. İşte atımız da burada. Ne yapıyor efendim? Tarlayı sürecek az sonra. Yapanın ellerine sağlık. Ben çok da güzel Sahnelemişler yani güzel.
Şimdi şimdi biz bunu çok güzel süsledik. Aşağı yukarı 2 senedir dışarıda, karda, yağmurda, güneşte olduğu için kendiliğinden buralar hep döküldüler.
Evet, biraz yenilemek gerekiyor.
Evet, evet.
Yenilemek.
Şimdi yenilesek yeniden kar mevsimi başladı. He, baharda nasip olursa onlar hepsini atıp yenisini şey yapacağız ki görüntü bozulmasın, daha güzel olsun.
Baharda inşallah diyorsunuz. Peki sevgili Kenan Bey, bizim aslında sizi esas ziyaret amacımız sizin hayvanseverliğinizin bir ürünü olarak böyle zanaatınızı konuşturup çok güzel kuş evleri yapmanız.
Evet. Evet, evet, evet.
Onları göreceğiz. Şimdi kuş evlerinin sergilendiği güzel bir bölüm var. İsterseniz oraya geçelim.
Tabii, buyurun.
Abi telefonu ya kapat ya da... Şimdi efendim kuş evleri <laughs> nereden icap etti diyeceksiniz. Hayvanlar barınak ister, hayvanlar korunmak ister, hayvanlar sevilmek ister. Bunu da ancak hayvanseverler bilir. Siz hayvansever misiniz efendim? O halde siz çok iyi bilirsiniz. Şimdi sevgili Kenan Bey'le bu sergi odasına gelelim. Allah'ım neler yapılmış burada, neler neler. Efendim nereden icap etti kuş evi yapmak? Hani başka bir şey de yapabilirdiniz.
Kuş. Evet, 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 evet. Şimdi ben çocukluğumda tahtayla uğraşmayı çok severdim.
Ne yapardınız mesela çocuklukta, ne yapardınız?
Ha, tahtadan kümes yapardım.
Araba yapar mıydınız?
El arabası yapardım. Yani o zaman babalarımızın şimdiki gibi oyuncak alma imkanları yoktu.
Telden de yapar mıydınız?
Tahtadan, telden yapardık.
Değil mi?
Tahta alışkanlığım o zamandan şey oldu, tabanca yapardım. Yani gerçeğine uygun gibi karşıdan baksanız güzel boyar yapardım.
Evet.
Ondan sonra kuş evi yapmaya gelince biz aşağı yukarı 6 kardeş, 2 de annem babam 8 kişi küçük bir tek katlı bir evde büyüdük. Bir oda içerisinde yetiştik. Sonradan biz büyüdükten sonra çok şükür Allah bize çok güzel evler nasip etti. O evlere taşınınca tabii mutlu olduk. Bir odada yaşamak nerede? Güzel lüks bir villada yaşamak elimize geçince mutlu olduk. Ne yapabiliriz? Bizim çocukluğumuzda, ben bunu devamlı anlatıyorum. Çocukluğumuzda evler topraktı. Küçük kuşlar toprak duvarları oyar, gagalarıyla oyar, yuva yaparlardı.
Kazarlardı, oyarlardı, evet.
Küçük zaten aşağı yukarı 10 santimetre karelik bir yer olursa yetiyor bu bizim yaptığımız kuş evleri. Ondan sonra şimdi beton olunca kuşların betona oyma şansları kalmadı. Kuş evi yapıp, evet, he, kuş evi yapıp asayım dedim.
Barınaksız kaldılar dolayısıyla.
Önce yani girecekleri de pek aklımdan geçmedi. Yapıp astım. Sonra bir baktım ki içi doldu, yetmedi. Bir daha, bir daha derken hoşuma gitti.
<laughs>
Bir de değişik değişik modeller yapma şey yapınca, heveslenince üretim arttı. Bu defa ne yapabilirim? Camilere, asmaya başladık. Okullara, ondan sonra devlet dairelerine asmaya şey yaptık. Bugüne kadar aşağı yukarı 25-30 yıldır Malatya'da şey yapıyorum. Son 3-5 senedir de Türkiye'nin her tarafına üçer beşer tane hediye olarak belediye başkanlarına gönderiyorum.
Peki böyle devlet ricalinden gittiğiniz yerler de oldu sizin biliyorum.
Evet. Her yere, her yere gönderiyorum. Başbakanımıza gönderdim, Cumhurbaşkanımıza gönderdim, bakanlara gönderdim, TRT Genel Müdürü'ne, ondan sonra Vakıflar Genel Müdürü'ne.
Geri dönüşünü alıyor musunuz efendim bunu?
İşte o üzüyor beni. Çok çok az oluyor.
Değil mi?
Yani insan bu kadar emek, her birine ben 3 gün, 2 gün, 4 gün emek çekiyorum. Gönderirken kargosunu da söyleme sahip veriyorum.
Ama bir teşekkür bile gelmiyor.
İçerisine Malatya'nın hediyesi olarak kayısı, sucuk falan koyup gönderiyorum. Bir teşekkür etseler yani memnun olurum. Sağ olsun bir, tabii tabii.
Yorgunluğum gider diyorsunuz.
Sağ olsun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız teşekkür etti. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız aradı. Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül aradılar. Ondan sonra çok az. Kültür Bakanlığı dönüş yaptı.
Evet.
Öyle. Diğerleri hiçbirisi yani her tarafa, her tarafa yani Türkiye'nin büyük şehirlerinin hepsine gönderdim.
Maalesef sizin burada amacınız bir hareketi mi başlatmak hayvanlar adına, hayvanların korunması adına?
Bir teşekkür olmadı. Şimdi Osmanlı'da kuş evleri, diğer hayvanların bakımlarıyla, korunmalarıyla ilgili dernekler varmış.
Evet. Leylekleri Koruma Vakfı varmış, vakıflar varmış efendim zamanında.
Evet, evet, evet.
Evet.
Şimdi insanlar o kadar bencil olduk ki kendi oğlumuzu, kendi kızımızı, kendi ailemizi, kendi çevremizi düşünüyoruz da etrafımızdakileri hiç şey yapmıyoruz. Benim şimdi bir de dikkatimi şu çekiyor. İnsanlar mesela kendini garantiye alabilmek için sigorta yaptırıyor. Garantiye alabilmek için ne bileyim piyango bileti alıyor. Çıkmayacağını bildiği halde ya çıkarsa diye.
Lüks evlere taşınıyor.
Lüks evlere taşınıyor. <laughs> Ama Allah rızası için, bu da ahiretimiz için, öbür dünyamız için denildiğinde hele daha zaman var diyerek hep geçiştiriliyor.
Hele 60-70'e gelsin diyorlar.
Şimdi insanlar şunu dikkatimi çekiyor.
<laughs>
Bunun bir parasal getirisi var mı? Şöhret olarak bir getirisi var mı? Yok. Sadece Allah rızası. Öyle olunca hele kalsın, hele düşünürüz diye hep böyle geçiştiriliyorlar. Üzülüyorum buna.
Evet.
Halbuki Allah rızası her şeyden daha önemli.
Önemli diyorsun.
Evet. Ha, ben yapıp gönderiyorum.
Yani
Asmaya çalışıyorum. İnsanlara tanıtmaya çalışıyorum. Nereye kadar gider bilmiyorum.
evet.
Yalnız bunu ilgili kurumlar, devlet daireleri hangi Daire bu işle ilgilenebilirse, yardımcı olsalar, asmalarına yardımcı olsalar, şehrin güzel hiç değilse dikkat çekecek merkezi yerlere bir onar tane asılsa gelecek nesillere güzel örnek olur.
Sizin şimdi burada talebiniz o zaman var.
Tabii, tabii, tabii.
Yerel yönetimlerden talebiniz var. Efendim hayvansever ve bu uğurda adeta günlerini geçiren, büyük mesai harcayan sevgili Kenan Bey yetkililere diyor ki, bakın diyor, ben güzel emek harcıyorum diyor. Bu gönül işi diyor. Bu benim sevdam diyor. Lütfen siz de duyarlı olun diyor. Gelin birlikte yer gösterin, asalım. Hiç yoksa ben emeğimin karşılığını bu şekilde manevi de olsa almış olurum diyor. Değil mi efendim?
Tabii, tabii, tabii. İnşallah bir gün ses getirir. Sizlerin aracılığınız olursa inşallah dikkat çekilir.
Evet.
Sağ olsun mesela belediye başkanımız ilgilendi. Ondan sonra Orman Bakanlığı burada 15. Parklar, Milli Parklar ilgilendiler. Geçen sene aşağı yukarı 100 tane kuş evi alıp sitelere hediye olarak dağıttılar. 30-35 tane kedi evi yaptırdılar bana. Yaptım, münasip yerlere dağıttılar. Yani diğer kurumlar da böyle elinden geldiği kadar, hele bilhassa müteahhit arkadaşlara söylüyorum. Yüzlerce daire yapıyorlar. Hiç değilse girişlerine iki tane assalar, insanlar seyreder. Ben çok sitelere verdim. Çoğunu kendi elimle astırdım. Ama düşünüyorum ki o site o müteahhitin, o site o insanların, onu onlar gelip talep etmeleri lazım.
Talep etmeleri lazım. Yani burada birileri feyz de alabilir.
Evet, evet.
Çocuklar en azından bir kedinin arkasında taşla koşmaktansa onu korumayı öğrenir.
Tabii, tabii. Evet, evet, evet. Şimdi
Şimdi sevgili Kenan Bey, kuş evleriyle ilgili çok güzel çalışmalarınız var. Ama bir de kedi barınakları yapmışsınız.
evet, evet, evet.
Kedi evi. Kedi evi diyoruz değil mi? Şimdi burada yanlış şeyler, tabirler kullanmayalım. Mesela kuş kafesi değil. Değil mi efendim?
Kafes hapsolan yer demektir. Dışarı çıkması engellenen yer demektir. Biz bunları köşk olarak, saray olarak düşünüyoruz.
Saray olarak yapmışsınız.
Çünkü özendik. Burada hapis değil. İstediği zaman giriyor, çıkıyor. Gündüz yayılıyor, gece yatmaya geliyor.
Özgür bir yaşam var burada.
Tabii, tabii. He.
Aynen doğru.
Ve içinde elimden geldiği kadar işledim her tarafını.
Şimdi efendim bu şimdi içeride göreceğiz onu.
Evet, evet.
Atölyeye de geçeceğiz. Atölyede bir kedi evlerini görelim, ondan sonra atölyeye geçelim.
Kedi evleri, evet, evet.
Hemen burada bir kedi evi yapmışsınız.
Şimdi evet.
Ha Kenan Bey, az önce ne dediniz bana ön sohbetimizde? Evet. Dediniz ki ben şöyle sizin bu tarafınıza geçeyim. Siz orada durun, orada durun efendim. Siz orada durun. Dediniz ki kedi evleri yüksekte olmalı. Neden efendim?
Evet, evet. Şimdi Ben diyorum ya, çocukluğumuzdan beri hayvanlarla iç içe yaşadık ve onların artık yaşam tarzını biliyorum, öğrendik. Herkes dikkat ederse, merak ederse öğrenir. Şimdi kedi, köpek kedinin bir numaralı düşmanıdır. Ha, zarar vereceğinden değil.
Evet.
Belki huylanıyor, koşuyor, kediyi kaçırıyor.
Huylanıyor. Evet.
Kedi köpekten korkuyor. Ben şimdi belediyelerimiz sağ olsunlar, kedi evi kedilere hizmet olsun diye yaptı, parklara astılar. Ben aşağı yukarı 20-25 senedir bu işle uğraştığım için püf noktalarını öğrendim, daha çok biliyorum. Dikkat ediyorum ki işe yarıyor mu diye. Kedi bir defa yazın nerede olsa orada kalır. Yani hiç eve ihtiyaç yoktur. Bir ağacın, bir duvarın kenarında yatar, barınır. Ama kış günü kedi soğuğa hiç dayanıksızdır. Onun için kediye sıcak bir barınak lazım. Bir de köpekten kurtulacağı bir barınak. Onun için ben burayı aşağı yukarı yerden 1,5 metre civarında yükseğe yaptım. Dikkat ederseniz içerisi sırf halıdır.
Evet, halı döşemiş.
Kalın halıyla döşeli.
Neden halı döşediniz efendim?
Şimdi vücut ısısı halıyla birleşince kendini hiç değilse ölmez, kurtarır.
Kurtarır diyorsun.
Şimdi belediyeler mesela koymuşlar tahta.
Olmaz.
Şimdi tahtayı kış günü vücudunu ısıtması mümkün değil.
Olmaz. Evet.
Bir de şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Dış kapılarını çok büyük yapmışlar. Aynı otobüs durağı gibi. Kedi onun içerisinde kendini koruması, barınması mümkün değil. Halı döşeseler bile kapı çok büyük olunca, dikkat ederseniz ben kapıları ancak bir kedinin girebileceği kadar küçük yaptım. İçine girince her taraf kapalı.
Kapının girişi de kedi başı gibi olmuş.
Kedi başı, onu özellikle yaptım, evet.
Evet. Evet.
Ondan sonra içerisi ayrı ayrı göz, küçük.
Aynen.
İki tane kedi dikkatimi çekiyor geceleri. Birbirine yanaşarak yattıkları zaman soğuktan daha fazla korunmuş oluyorlar. Tabanda halı olunca halıyla kışı hiç değilse donmaktan kurtulmuş oluyorlar.
Evet. Sevgili Kenan Bey, şimdi bahçenizde sergilemişsiniz.
Evet. Evet.
Gece buranın konukları oluyor değil mi?
Tabii, tabii. <laughs> Şimdi ben astığım zaman kedileri tutup getirip alıştıralım diye düşünüyordum. Ama bir gün sonra geldiğimde bir baktım ki içerisine girmiş yatıyorlar. Yani hiç dememize gerek yoktur. Bir de dikkatinizi belki çekmiştir.
Evet.
Kediler yavrulayacağı zaman çok çok gizli yer arıyorlar.
Evet. Şöyle gidelim efendim, buyurun. Evet.
İnsanlar zarar vermesin diye.
Evet.
Şimdi yere korsanız, kocaman da kapı korsanız kedi hiçbir ondan fayda göremez.
Orada rahatlıkla yavrulayabilirler.
Tabii, tabii.
Şimdi bunlardan birer tane sitelerde olsa, mesela diyorum, birer tane böyle umumi yaşanan yerlerde olsa ne güzel olur, parklarda olsa ne güzel olur.
Tabii.
Tabii bunlar da insanlara, vatandaşlara büyük görev düşüyor. Yerel yönetimlere çok büyük görevler düşüyor.
Şimdi bugün olsa diye konuşuyoruz. İnşallah gelecekte olmasına vesile olacak bu konuşmalarımız.
İnşallah, inşallah.
Şimdi ben yapıyorum. Siz Tanıtmaya çalışıyorsunuz. İnşallah ki benim gibi düşünen, hayvan sevgisi olan bir sürü insanlar vardır.
Evet.
Öncülük ederler, yardımcı olurlar. Evlerine, sitelerine asarlar ve biz de gayemize ulaşmış oluruz.
Evet.
Bir gün göçüp gideceğiz. Hiç değilse arkamızdan Allah razı olsun, sebep oldu diye.
Arkamızdan bir miras bırakmış olalım diyorsunuz. Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi efendim atölyenize geçelim. Orada da finali gerçekleştireceğiz. Evet, sevgili Kenan Bey'in çalışma atölyesine geçiyoruz. Şimdi efendim Kenan Bey'in atölyesine geldik. Yine kuş evleri sergilenmiş burada. Arkada tabii Kenan Bey'in çalışmalarına verilen değerin göstergeleri var burada. Sayın Vali ile Sayın Vali ziyaret etmişler. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımıza Sayın Kenan Bey bizatihi takdim etmişler. <laughs> Ganire Paşayeva, <laughs> Azerbaycan Milletvekili, sevgili vekilimizle bizim de güzel bir söyleşimiz olmuştu.
O da buraya.
Evet, o da şereflendirmiş sizin burayı. Belgeleriniz var, teşekkürleriniz var. Velhasıl bura iftihar tablosu sözünüzü. Şimdi çamdan mı yapılıyor efendim bunlar? Nedir? Sanki böyle çam kokusu var içeride.
Şimdi çam ağacı kullanıyorum ben.
Kullanıyorsun.
Evet, hepsi çam ağacı.
Neden çam ağacı efendim?
Şimdi kavak ağacı hiç dayanıksızdır. Yağmurda, güneşte çok çabuk şey yapar.
Evet.
Bu en az onun 10 kat daha fazla dayanıklı.
Dayanıklı diyorsunuz. Tabii dışını boyuyorsunuz da.
Ve dışını yağlı boyayla, vernikle güzel boyuyorum. Şu gördüğünüz çatılarını,
Bu çatılan ayrı bir malzeme kullanmışsınız.
evet, evet, kalın kalvanizli saç kullanıyorum. En az tabii en az 100-150 sene dayanmasına sebep bu.
Yağmurdan, kardan, evet.
Çam her ne kadar dayanıklıysa bile yağmur yağış çürütebilir. Onun için bu üstleri hepsinin üzeri gördüğünüz gibi saçla kaplı olunca yani yağmura, yaşa karşı.
Evet. Nihayetinde açık havada sergileniyor bunlar.
Tabii, tabii, tabii. Bir de asılması da gayet kolay. Dikkat ederseniz gösterir misin?
Evet, şöyle çivilerle buradan,
Büyük şeylerle demir parçaları şey yaptım. Deliklerini de şey yapıyorum ki yani insanlar delmede zorlanmasın. Sadece iki tane üstten bir tane de alttan bu büyüklere.
alttan. Evet.
Küçüklere öyle değil. Bir alttan bir üstten yetiyor küçüklere.
Evet, çok güzel.
Vidalayınca özellikle işte duvarlara, site girişine, binanın giriş kısımlarına vidalanınca bu en az 100-150 sene hizmet verir. Şu gördüğünüz aşağı yukarı 60 ile 70 parça arasında oluşturuluyor. Yani öyle dediğim zaman bir iki model değiştiğimizde 5-6 parça oynuyor. 70 parçadan oluşuyor. Aşağı yukarı bu 3 günde, 4 günde oluşuyor. Bir boyaması aşağı yukarı 2 gün, 3 gün sürüyor kuruması.
Kuruduktan sonra bu defa iki boya sürüyorum. Kuruduktan sonra işleme yapıyorum. Yani güzel görünsün.
Bayağı bir emek sarf ediyorsunuz siz buna.
Tabii, tabii.
Evet. İşte diyorsunuz ki bu emeğin karşılığını insanlar, evet,
Şimdi karşılığında asılsın, asılsın. Teşekkür de etmezler ama asıldığını söylesinler. O yeter, o yeter, evet.
göreyim diyorsunuz.
Sağ olsun bak mesela Kültür Bakanlığımız asmışlar. Fotoğrafını da çekip astıkları tek tek yerleri bana teşekkür edip gönderdiler. O bir taneyi ben şey yaptım, burada sergiledim. Hep her gönderdiğim asmış olsa gayet mutlu oluruz ve işe yarar.
Tek istediğim bu diyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii istediğimiz bu.
Evet. Evet.
İşte söylediğim gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun ilgilendi. Ondan sonra Orman Bakanlığımız ilgilendi. <coughs> Azerbaycan milletvekilimiz buraya ziyarete gelmişti.
Milletvekili var. Çok güzel. Evet. Şimdi Kenan Bey, siz mesela bir başkaları gibi artık emekli olmuşsunuz. Kahve köşelerine gidebilirdiniz.
Evet, evet,
Ya da işte çarşı pazar gezebilir, vaktinizi boşa harcayabilirdiniz.
evet, evet,
Ama dediniz ki bu vakit benim için çok kıymetli.
evet, evet,
Bunu değerlendireyim. Çok da güzel. Aslında güzel de bir hobi olmuş sizin için.
evet, evet.
Böyle dinç olmanızı bu uğraşıya borçlu musunuz?
Tabii. Tabii. Ben şimdi bundan aşağı yukarı 10 sene evvel kendimi emekli ettim. Artık yorulmuştum. Oğlum inşaat mühendisi, kendi mesleğiyle ilgilendi. Ben tek kaldım artık, yoruldum. Çünkü 45 sene çalıştım. Ondan sonra bir sene kadar istirahat ettim. Baktım ki sanki sudan çıkmış balık gibi bunalıma düştüm. Üretmeye, çalışmaya alışmışım. Ne yapabilirim? Ondan sonra işte bu bahçeyi, 3 tane bahçe birleştirdim. Hemen sitemize aşağı yukarı 200 metre yakın. Bura bir parseldi, villa parseliydi. Üçünü birleştirdim. Bahçe yetiştirdim. Bu vesileyle güzel bir bahçe oluşmuş oldu.
Çok güzel, harika.
Evet.
İnşallah bahar mevsimi geldiğinde size geleceğiz.
Baharda, evet. Şimdi ben özellikle şimdi gelmenizi şey yaptım ki kedi evleriyle vurgulamak istediğim konu şey olsun, dile gelsin diye.
Evet. Evet.
İnşallah faydası olur.
Evet. Peki efendim, son söz olarak neler söylemek istersiniz?
Söylemek istediğim, biz yeryüzündekilere merhamet edersek gökyüzünde de bize merhamet olur inşallah.
Allah'ım ya Rabbim. Ne güzel veciz bir söz söyledi sevgili Kenan Bey.
Şimdi bir kedi, bazen televizyonda rastlıyoruz, internette görüyoruz. Tekme yiyor, taş yiyor. Suçu ne? Suçu ne? Seni yaratan onu da yarattı. Sana o gücü verdi diye iyilik yerine kötülüğe ne hakkımız var? Halbuki onlara merhamet etsek, biz buradaki kedilere her gün bir paket tavuk ciğeri alıyorum. Veriyorum. Aşağı yukarı 8-10 tane kedi alıştılar. Hem gelip gece burada yatıyorlar, hem de işte rızıklarını bu şekilde almış oluyorlar. Şimdi Bunlar hiç boşa gitmez.
Evet.
Hiç boşa gitmez.
Efendim, ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Siz örnek bir kişiliksiniz, örnek bir sanatçısınız. Onu söyleyeyim. Yani şimdi hiçbir maddi beklentiniz de yok aslında.
Çok şükür, tabii tabii.
Görüyorum ben onu.
Şimdi ilk yaptığım zaman mesela hanımım, çocuklarım, yani bu yoksul insanların yapması gereken bir iş. Sen bir iş adamısın. Böyle küçük işlerle böyle küçük gördüler. Yani şimdi çok şükür bakıyorlar ki işe yarıyor ve ortaya güzel şeyler de çıkıyor.
Şimdi ne diyorlar?
Sağ olsun mesela birçok yerden böyle teşekkür belgeleri, ondan sonra ziyaretime gelen çok insanlar oluyor. Buradan geçerken her insan yani dönüp bakmadan geçmiyor. Bazen geliyorlar, bir fotoğraf çekebilir miyiz? Ne güzel yapmışsınız, teşekkür ediyorlar. Yaptığım hizmetleri görüyorlar. Ben hediye olarak dağıtıyorum. Yalnız şunu söyleyeyim. Bazı basınlarda bugüne kadar çok programlar yapıldı. Kenan Durgun bedava dağıtıyor deyince bu insanlara böyle iyi niyetli değil de menfaatçi insanlara fırsat oluyor. Böyle telefon açıyorlar, işte bize bir 5 tane gönder, şuraya asalım, buraya asalım. Yani bu hiç hoş olmuyor.
Evet.
Bir emek karşılığı.
Yani iyi niyeti suistimal anlamına geliyor.
Tabii ben şimdi istiyorum ki yaptığım şey asılıp da hiç insanların görmeyeceği yere asmak başka, merkezi bir yerde asılıp her insanın görüp ibret alması, buna dikkat ediyorum.
Önemli olan bu. Yani birkaç Kenan Durgun daha çıksın diyorsunuz siz, değil mi efendim?
Tabii buna dikkat ediyorum.
Evet.
Ama gelip mesela bir kedi evini yapmışım, aşağı yukarı 2-3 günde yapıyor ve bir sürü de maliyeti var. Bana gönderir misin kedi evi diye. Yani bu insanı üzüyor.
Evet.
Bir ücretini öde. Yoksulu değilsin. Durumun çok iyi. Ücretini öde. Öyle değil mi?
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Sizi tanımaktan onuru oldum.
Çok teşekkür ederim. Ben.
Evet, sevgili Kenan Bey mümtaz bir insan, nezih bir insan, sanatçı bir insan. Ben güzel şeyleri sergiliyorum, yapıyorum diyor ama lütfen bunun karşılığı, manevi olarak karşılığını da yetkililerden, ilgililerden, sizlerden talep ediyor. Çarşı Çarşı Anadolu ekibi olarak hemen bu güzelim yerden böyle huzurla ayrılıyoruz. Çünkü hayvansever bir güzel insanı tanımaktan hoşnut olduk.
Hayran olup bayılır. Bal yaparlar çiçekleri, Konarlar, kuzucuklar taze çimen ararlar, yeşillenmiş ağaçlarda yapraklar, amber gibi kokar bütün topraklar. Bal yaparlar çiçeklerle konarlar, kuzucuklar taze çimen ararlar, yeşillenmiş ağaçlarda yapraklar, amber gibi kokar bütün topraklar.